Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlıca Karabaş Tecvidi okumalarının dokuzuncu dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde arizi sıfatları tamamlayacağız inşallah. on bir tane arizi sıfat vardı. Hatırlarsanız geçen derste işlemiştik. on bir tane arizi sıfatın tefhim, terkik, idgam, ihfa ve izhar ile beş tanesini işlemiştik. Bugün kalpten itibaren kalan altı tanesini işleyeceğiz inşallah. Bismillah diyelim, başlayalım. Şuradayız. Ve biri kalptir. Tarifi kalbun nunu sakineti evit tenvini, sakin nun veya tenvini kalbetmek, yani çevirmek. Neye? Mimen halisan, halis bir mime ve ihfauha, ve bu esnada bir de ihfa yapmak, indel ba'i, b'nin üzerinde bir gunne, gunneli bir şekilde ihfa yaparak mime, sakin nun veya tenvini mime çevirerek b'nin üzerinde ihfa yapmak bir gunnedir. İhfa yapmaya kalp denir. İklap, tecviddeki iklaptır bu arkadaşlar. Bunu anlatıyor şu anda. Sakin nun veya tenvinden sonra B harfi geldiğinde mime çevirerek okumaya min ba'di, min ba'di iklap diyoruz, biliyorsunuz. Bunu yine detaylı bir şekilde ortada bize anlatacak. Ve biri mettir. Diğer bir arizi sıfat mettir. Nedir met? Tarifi italetu savti bi harfin meddiyin. İtaletu savti sesi uzatmaktır. Uzatmaktır. Bi harfin meddiyin, met harfiyle min hurufil illedir. İllet harflerinden elif, vav, ya'den olan met harflerinden birisiyle sesi uzatmaya met denir. E, i, ı gibi. Ve biri vakıftır. Bir diğer arizi sıfatımız vakıftır. Vakıf nedir? Tarifi kat'us savti ma'an nefesidir. Vakıf kat'us savti sesi kesmek, ma'an nefesi. Aynı zamanda sesi keserek bir de nefes almaktır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Durmak, aynı zamanda nefes de almak. Buna vakıf diyoruz. Ve biri sektedir. Bir diğer arizi sıfatımız sektedir. Sekte ne, de, ne demektir? Tarifi kat'u savti bila teneffüsin. Teneffüsindir. Sektede ise arkadaşlar sesi kesmek var ancak bila teneffüs. Nefes almak yok. Bel, rane ses kesiliyor ancak nefes almak yok. Farkı bu şekilde sekte ve vakfın. Bir diğer arizi sıfatımız ve biri sükundur. Sükun deyu harfin harekesi olmama derler.
Normal cezimli haline sükun diyoruz. Ve biri harekedir. Hareke sükunun zıttıdır. Yani harekeli hali E, I, Ü'den birisi olunca da hareke diyoruz. Diyoruz ve böylece e, arizi sıfatları da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Tecvid, Karabaş tecvidinin bu kenar kısımlarında bizi öncelikle tecvidin tanımını verdi. Harflerin on yedi tane mahrecini tek tek işledi. Harflerin önce lazimi sıfatlarını, sonra da arizi sıfatlarını verdi. Buradan itibaren bu kenarların bitmesine üç buçuk sayfa kaldı. Bu üç buçuk sayfada tecvide dair bazı notlar diye başlık atabileceğimiz ek bilgiler verecek bize. Bunlar nelermiş bakalım. Böyle tek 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 söyleyecek hepsini. Farklı farklı konulardan bahsedecek. Ek bilgiler, dipnot diyebileceğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. Arizi ve lazimi sıfatları bitirmiş olduk. Nedir birincisi bakalım. Malum ola ki mimin ihfası, yani mim sakin ba'ya uğradıkta, sakin mimden sonra harekeli bir B harfi geldiğinde ne olur? Zatını bil külliye gidermeyip, yani mimin zatını, mimin kendisini bil külliye tamamen gidermeyip, dudakların birbirine bek basmayarak, dudakları da iyice böyle birbirine mim, mim, aleyhim ve diye tam basmayarak, dudakların birbirine pek basmayarak, ma kablinde olan harfin harfi işba etmeyerek, öncesinde olan harfi de harfi de çok fazla böyle dolu dolu çıkarmayarak zatını fil cümle setr itmektir. Harfin harekesini değil ama zatını tamamen gizlemektir. Mimin ihfasında babu iklap dahi böyledir. Yine aynı şekilde ba'nın, yani normal iklapta da, yani sakin mimden veya sakin nundan sonra B harfi geldiğinde bunun uygulanması ile ilgili bir ek bilgi verdi bize arkadaşlar. Bu Araplar ve Türkler arasında şu an e, sıkıntılı, yani şöyle sıkıntılı demeyeyim de Araplar ve Türkler arasında farklı uygulanılan bir şey bu iklabın ve sakin mimin ihfası. Şöyle size videoda gösterecektim. Mesela bir Türklerden dinleyelim. Bir önce Türklerden dinleyelim.
وجعلنا من بين
Mim beyni. Biz böyle yapıyoruz. Bir de bunları dinleyelim.
وجعلنا من
Gördüğünüz gibi bizim gibi tam olarak sanki mim beyni değil de mim beyni sanki ihfa yapar gibi bir ses çıktı. Bunlardan hangisi tam olarak tanıma uygun? Bu konuda makaleler, araştırmalar e, mevcut. Dileyen onlara dönebilir. Ancak böyle bir ihtilaf var. Burada da Karabaş tecvidi buna girdi. Hangisi tam olarak bu kitabi bilgiye uygun? E, bu konuda tartışma devam ediyor arkadaşlar. Yani ben benim bildiğim kadarıyla son bir nokta henüz yok. Evet, e, ba, ba'nın ve mimin iklabında dudakları pek basmayacağız. Ee, önceki harfi, harekeyi işba etmeyeceğiz. Ancak harfin kendisini, zatını fil cümle setredeceğiz. Bu, bu şekilde bir iklap yapacağız. Ba bu iklapta dahi böyledir. Ama ihfaların ve teşditlerin zamanı, tamam bu konuda bir iş farklılık var ama ihfaların ve teşditlerin zamanında kesinlikle ihtilaf yok. İhfaların ve teşditlerin zamanı harfeynden egal, iki harften daha az, harfi vahitten ekser olmalıdır. Yani bir harften fazla, iki harften az ki biz buna genelde bir buçuk diyoruz değil mi? Bir buçuk elif miktarı tutmaktır diyoruz. Bu şekilde tutmak ihfayı ve şeddeli harfleri olmalıdır, gereklidir. Bir başka not diyebileceğimiz bilgi. E, fefhem ve dahi ra kelime kelimenin ahirinde bulunup ra harfi kelimenin sonunda kesre ile ama kesreli e, kesre ile ra'nın beyni, beynine harfi isti'la sakin olarak hail olsa min misra ve aynel kidri gibi. Şimdi ra kelimenin sonunda, öncesinde de kesre var. Bulunup kesre ile ra'nın beynine, ama bir kesre var öncesinde. Sonrasında bir ra var, ortasında da hurufu isti'la var. Harfi isti'la sakin olarak hail olsa, yani bu durum gelse ne gibi? Min misra. Şimdi şurada sonda ra var. Ortada bir huruful istila var. Öncesinde de kesre var. Ve aynel kidri. Esre var. Ra var. Ortasında da huruful istila var. Bu durumda ra nasıl okunur? Gibi, böyle örneklerdeki gibi bila revm vakfında. Şimdi revm olmayan vakıfta. Çünkü revm yaptığımızda arkadaşlar bunların harfin, son harfin harekesini belli etmemiz gerekiyor. Üçte birlik ses tonuyla. Ama revm değilse sakine çevirmek gerekiyor ya, o yüzden bila revm vakfında, revm olmayan vakıfta yine tefhim ve terkik caizdir. Eskicizade hem tefhimli hem terkikli okumak caizdir. Eskicizade kitabından alıntı yaptı Karabaş Tecvidi. Şimdi şöyle mim misr, mim misr, aynel qidr, Aynel kidr. Bir nasıl okunmuş bir bakalım. Şimdi bu Mim Misra kelimesi Yusuf suresinde, Yusuf suresinin yirmi birinci ayet kelimesi de bizde vakıf yok.
الذي اشتراه من مصر لامرأته
Direkt geçtik. Ama Sebe suresinde var. Sebe suresi Aynel Kidri, Sebe suresi on ikinci ayet-i kerimede vakıf var. Nasıl durmuşuz bakalım.
ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن.
İnce yaptı anladığım kadarıyla Fatih Hoca. Araplarda da burada durak yok.
رواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن.
Bu Aynel Kidri ve Mim Misra kelimesinde vakıfta durduğumuzda tefhim ve terkik caizdir dedi Karabaş Tecvidi. Ancak İbnül Cezeri Hazretleri burada Mim Misra kelimesinde tefhimi, Aynel kidra, aynel kidri kelimesinde ise terkiki, yani ince okumayı öncelediğini söylüyor arkadaşlar. Ahtaru diye bir tercihte belirtiyor. Çünkü vasıl da vaslı e, vasıl da burada, yani geçtiğimizde ra'nın harekesine bakarak vasıl da burada ra üstün olduğu için kalın okunur. Aynel kidri de ise esre olduğu için ince okunur. Bu nedenle vakıfta da mim misra kelimesi kalın okunur. Aynel kidri kelimesi ise ince okunur. Ya daha doğrusu ben bunu önceliyorum diyor İbnül Cezeri. Karabaş tecvidi ikisi de caizdir dedi. Biz de İbnül Cezeri'ye uyarak aynel kidr, kidr diyerek ra'yı burada ince okuyoruz arkadaşlar. Eskicizade dedik ve burada kaldık. E, kalan üç dersimiz kaldı. Orada da diğer notları tamamlayacağız inşallah.